Three, two, one.
Merhabalar. Cumalıkızık Köyü'nde şahane bir köy kahvaltısıyla gezimize başlıyoruz. Hediyelik eşyalar satılan yerleri gezdik. Cumalıkızık Köyü'nün sokaklarını gezdik. Ben Şirince'ye çok benzettim gezerken. Tabii e, buranın bir özelliği var. Yerlerdeki taşların dizilimi daha böyle dik dik yapılmış burada. Arnavut kaldırımı şeklinde değil de dik dik olarak yapılmış. Bunun da sebebi yürürken bir kadın ve bir erkek karşı karşıya gelirse göz göze bakamasınlar, edep yolu olsun, birbirlerine bakmasınlar diyeymiş. Egemen'in bu konuyla ilgili çok güzel bir yorumu vardı ama burada tabii ki bahsedemem bundan. Sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Cin Aralığı diye bir e, çok dar bir sokak var. Buradan geçmek biraz zor tabii ama e, keyifliydi açıkçası. Hikayesini de dinleyince çok sevdik. E, burada yürümeye devam ediyoruz. Sonrasında tarihi Cumalıkızık gezimiz devam ediyor. Ya ben Şirince'ye çok benzettim, bilmiyorum. Yani tarihi dokusu tabii ki daha farklı ama e, bir Osmanlı başkenti olmasından mütevellit güzel yerler, keyifli yerler. E, bir de bilgili bir rehberle gezerseniz çok çok daha keyif alıyorsunuz açıkçası. Cumalıkızık hatırası bir fotoğrafımız olmasın mıydı? Tabii ki olsun. Ve Osmanlı macunu diye satılan e, lezzetli meyveli şekerleme. Egemen tabii ki görünce hemen istedi. Karadut suyumuzu da içtik. Ve Saitabat Şelalesi'ne geldik. Biraz tabii kuruydu ama e, yine de keyifliydi. Doğası, yeşilliği her ne kadar azalmış olsa da çok keyifli, güzel yerler. Herkese tavsiye ederim.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları.
Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları. A benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. A benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim.
Ve tabii ki lezzetlerine geldik şimdi. Muhteşem bir İskender bizi bekliyordu. Faruk Et Döner işletmesinde yedik. E, turumuzun anlaşması gereki, gereğiyle. E, tabii üstüne süt helvası işletmenin ikramı oldu. Gerçekten çok lezzetliydi ve sıcacıktı. Biz çok beğendik. E, işletmenin sahibi de bize sobanın üzerinde kestane pişirdi. Elleriyle bize ikram etti. Çok keyifliydi. Sonrasında Emir Sultan Türbesi'ne gittik. Camisine gittik. Ee, orada da hikayesini dinledik. Artık türbe ziyaretlerimiz, kutsal mekan ziyaretlerimiz başladı.
Meşeli dağlar meşeli
Ve çok merak ettiğimiz cantık deneyimlemeye geldik. Bir nevi İstanbul'da e, Gazi Osman Paşa'da güveç vardır, bilirsiniz belki. O güvecin lezzetiyle birebir aynı. Sadece hamuru daha kalın. E, ben daha çok sevdim tabii. Çok beğendik. Bu da çok lezzetliydi. Yapılışını ustam müsaade etti ve çektik biz de. Gerçekten tavsiye ederim. Bursa'ya geldiğinizde mutlaka cantık deneyimleyin. Ee, başarılı bir lezzet. Çeşitleri de var. Kuşbaşılısı var, kaşarlısı var ama biz kıymalı orijinalini denemek istedik. Orhan Gazi, Osman Gazi türbelerimizi gezdik. Ruhlarına Fatiha'mızı okuduk. Sonrasında Alp askerlerinin nöbet değişimini e, görüntüledik.
Hamamın üçtür kurnası, hamamın üçtür kurnası, üçünde üç kız yunası, üçünde üç kız yunası. Üç kızın biri benim olası, üç kızın biri benim olası. A benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. A benim Güzeli yarimle kol kola gezelim. Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman
Bursa'nın simgesi haline gelmiş Ulu Cami ile gezimizi sonlandırdık. Bir sonraki turda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir omuza saçları, bir omuzdan, bir omuza saçları. A benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. A benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim.